Değerli dostlar merhaba. Yeni haftaya ABD ekonomisi penceresinden bakalım isterim. Niçin ABD ekonomisi? Çünkü önemli gelişmeler yaşanıyor ve orada yaşanan gelişmeler hem dünya ekonomisini hem de Türkiye ekonomisini yakından etkileyecek. Piyasaya salınan para sonrasında volatilite endeksi sakinleşmiş görünüyor. Burada hemen tespitimizi yapalım. Artık bundan sonra piyasayı durdurmak için habire para basmak gerekecek. Dolar değer endeksine baktığımızda dolar değer endeksi para sonrası piyasaya verilen para sonrası aşağılara çekilmişse de sonradan yükselişi devam ediyor. Mahşerin 3 atlısı diyeceğimiz dolar değer endeksi, volatilite endeksi ve ABD 10 yıllıkları önümüzdeki dönem sadece ABD ekonomisini değil dünya ekonomisini belirleyecek. Avro dolar paritesi üstünden bir tespit yapmamız gerekiyor. Geçmişten beri ABD doları avroya karşı düşmekteyken Aralık'tan itibaren dolar değer endeksinin yükselmesine paralel olarak parite dolar lehine bozuldu veya değişti diyelim. Şimdi burada doların avro karşısında değer kazanması söz konusu değil. Pandemi koşullarında her ülkenin de ekonomisinde çok bir değişiklik yok. Hatta ABD ekonomisi pandemiden daha çok etkilenmiş görünüyor. Çünkü ticarete dayalı bir ekonomi. Başka koşullar aynı iken dolar değer endeksinde avro dolar paritesinde dolar lehine gelişen yükselme bize nakde kaçışı bu noktadan da tespit etmemize yardımcı oluyor. 10 yıllık tahvillerin değerinde hızlı bir düşüş yaşandı. Ancak faizlerde artış devam ediyor. Artık şunu görüyoruz. Daha çok ABD fonlamasını yapmak için daha çok faiz vermeye başlıyor. Faiz vermeye başladıkça da ister istemez fonlar devlet tahvillerine kaçıyor. Piyasada dolayısıyla kargaşa devam edecek gibi görünüyor. Altını hemen inceleyelim. Altında son günlerde yaşanan yükselişin ons altının devam edip etmeyeceğini incelemek gerekiyor. Bizim görüşümüze göre önemli ölçüde altın baskılandığı için bu yükseliş sınırlı kalacak. Bu da resmi kurumların, bazı fonların, bankaların aynen belli bir munzam karşılık fonlarını riske atmamak açısından bir munzam karşılık tutması gibi belli oranda fiziki altın almalarından kaynaklanan bir yükseliş söz konusu. Diğer emtialara bakalım. Örneğin mobilyacılıkta kullanılan Kerestenin fiyatı, inşaatta kullanılan demirin fiyatı bile bu süreç içerisinde %100'lere varan artış göstermişken altındaki yükseliş olmayışı baskılanmanın devam ettiğini göstermektedir. Türk lirası dolar endeksine bakalım. Yükseliş tekrar başlamış ve gözler ister istemez 18 Mart'ta Merkez Bankası'nın yapacağı Para Politikası Kurulu'nun toplantısına ve buradaki faiz açıklamasına çevrilmiş durumda. Bu arada merakla beklenen kamu maliyesi politikalarıyla ilgili, ekonomik reformla ilgili çalışmalar yapıldı. Normal bir bütçe çalışmasında yapılacak bir çalışmadan biraz daha iyice, yani içinde önemli tespitler var, önemli hedefler var. Ama maalesef içinde bulunduğumuz dünya ve Türkiye ekonomisinin durumunu gözden kaçırıyor. Şu anda Türkiye ekonomisinin bir strateji sorunu var ve bu strateji sorunu çözülmeden de ekonomik krizi çözemeyeceğiz. Şimdi genel olarak Merkez Bankası politikası ister istemez kuru ve faizi önceleyen bir politika izlemek durumda. Sadece kura endekslenen politikanın başarılı olamayacağını daha önceki yayınlarımızda belirtmiştik. Oysa reel ekonominin üretebilir, istihdam edebilir şekilde önünün açılması gerekiyor. Ekonomik reform programına baktığımızda bol miktarda teşvik, istihdam teşviği, yatırım teşviği olduğu görünüyor. Yani kamu artık şu anda neredeyse pandemi nedeniyle görünse de ekonomik koşullar nedeniyle aynı zamanda çalışan özel sektörde dahil çalışan işçinin maaşının bir kısmını ödüyor. Bu politikalar devam ederse kamu maaş ödemeye devam edecektir. Buna da yetişmesi mümkün değildir. Teşvik değil, istihdamın ve üretimin önündeki engellerin kaldırılması lazım. Türkiye'de kamu maliyesi, vergi, özel sektördeki harekete, üretime, dinamizme son derece bağlıdır. Hareket olacak ki akaryakıt kullanılsın, ÖTV toplansın. Hareket yatırım olacak ki ithalat yapılsın, gümrük vergisi ve ithalatta KDV alınsın. Dolayısıyla bu hareketi engelleyecek tarzda yükleri biz bir an önce kaldırmadığımız sürece maalesef ekonomik sorunlar ağırlaşarak devam edecektir. Gelişen dünya ve Türkiye'de artık kamunun vergi dışındaki çözümler bulması gerekiyor. Özellikle kentsel rantlar konusunda geçmiş dönemde yaptığımız çalışmalar var. Devletin devlet olmaktan kaynaklanan verdiği lisanslar veya işletme hakları gibi haklardan kaynaklanan gelirlerini artırmak lazım. Geçmişte buna dönük son derece ayrıntılı çalışmalarımız olmuştu ama kabul görmediğini anlıyoruz. Köprüden önceki son çıkış diyoruz ama hala üretimin, istihdamın önünü açacak bir adım atılmadı. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bunun yansıttığı sorunları görmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki yayında kripto paralar piyasalarındaki düzenleme ihtiyacını ele almak istiyorum. Hem dünyada hem de özellikle Türkiye'de görüldüğü gibi hem piyasası hem aracı kurumları hem danışmanlık kurumları hem piyasa bozucu hareketler bakımından tamamen jungle'ın ortasındayız. Son derece manipülatif hareketler söz konusu. Biraz da sınırlar ötesinde, sınırlar dışında, bulutların üstünde kalmanın getirdiği denetimsizlikle meydan boş bulunmuş gibi. ABD SPK'sı dediğimiz kurum bu konuda bir takım adımlar atmaya başladı. Türkiye'de de bir takım gelişmeler olacak gibi görünüyor. Önümüzdeki yayında ayrıntılı olarak bu konudaki önerilerimizi sunmaya çalışacağım. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum.